Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Eray. Arkadaşlar bugünleri yeni aldığımız Berry karakterini maxladık ve dedim ki arkadaşlar bundan e, neredeyse bir yıl önce şöyle bir challenge yapmıştık. Chester'ı bir günde arkadaşlar sıfır kupadan beş yüz kupaya kastık ve dedim ki bunu Berry için neden yapmıyoruz? Ve arkadaşlar bugünleri Berry'ni sıfır kupadan beş yüz kupaya kasacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video çok hızlı olacak arkadaşlar çünkü beş altı saatimi alıyor. Hadi videomuza geçelim.
爆头，势不可挡。爆头，
双杀，
爆头，
双杀，高手在此。
势不可挡。爆头，
双杀，
爆头。
双杀。
iki saat otuz dakikanın ardından Berry karakterini sıfır kupadan beş yüz kupaya getirdik. Arkadaşlar bu benim çok vaktimi aldı. Tabi çok yoruldum. Aynı karakterle aynı yerde oynamak. Diyeceksiniz hesaplaşma niye oynadın? Çünkü arkadaşlar diğer maplerde kasılmıyor. Denedim bu arada, dikkat ederseniz videoya. Ve arkadaşlar videoda düzenlemem bayağı zamanımı aldı. Videonun iki dakika olduğuna bakmayın arkadaşlar, çok zamanımı aldı. Bakın arkadaşlar siz de görüyorsunuz beş yüz kupa yaptım. Neyse arkadaşlar videomuza devam edelim. Arkadaşlar burada kırk üç kupa geldiğine bakmayın. Aslında beş yüz gelmeliydi. Sadece tekrardan çıktığım için gelmiyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kırk sekiz binden kırk sekiz bin beş yüze kastık. İnşallah kırk dokuz bin yakında gelecek. Bu kadar şey yapmamın karşında abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.